Bu videoda sizlere ikinci sınıf İngilizce dersinin dördüncü ünitesi olan Numbers yani sayılar ünitesini anlatacağım. Önce sayılara sıfırdan ona kadar bir başlayalım ve tekrar edelim bunları. zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Şimdi bu sayılarla ilgili bir çalışma yapalım. Çalışmamızda biraz önceki söylediğimiz sayıları yazalım buraya. zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Evet, sayıları e, sıfırdan ona kadar öğreniyoruz. Şimdi bulmacamızda yanda gösterildiği yerleri yazalım. iki neydi? iki, two. bir neydi? one. Buradan gelelim. yedi neydi? seven. dokuz neydi? nine. altı neydi? six. on neydi? ten. üç neydi? three. dört neydi? four. beş neydi? five. sekiz neydi? eight. Ve böylece bütün bulmacamızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi geçiyoruz. How old are you? How old are you? Kaç yaşındasın anlamına geliyor. Karşımızdaki kişiye soruyoruz ve ondan cevap bekliyoruz. Sayıları ona kadar öğrenmiştik. Yaşımızı da söyleyebiliriz. How old are you? I'm six years old. Yaşın kaç? Yaşın kaç? Yaşım altı. Ben altı yaşındayım anlamına gelir. How old are you? Yazalım. Are you? Cevabımız ne? on yaşındaymış. O zaman ne yazıyoruz? ten years old. I am ten years old. Biraz önce altı yaşında altı, on yaşında on yapıyoruz. Şimdi buraya bakalım. How old are you? Yine sorumuz aynı. Senin yaşın kaçtır? dokuz yaşındaymış. dokuz neydi? nine. Bu sefer how old'u yazalım. Yazmamızı istiyor. How old are you? I'm three.
Three years old. Yani böylece üç yaşında olduğunu yazıyoruz. Şimdi geçiyoruz sınıf içinde kullandığımız bazı eşyalar, yani sınıf malzemelerine bir bakalım. Bunları bir tekrar edelim. Book, notebook, pencil case. Book kitap, notebook defter, pencil case kalem kutusu, pencil, crayon, eraser, kurşun pencil, kurşun kalem, crayon pastel boya, eraser silgi, pen, pencil sharpener, ruler. Pen tükenmez, pencil sharpener, e, kalem tıraş, ruler cetvel anlamına gelmektedir. Table, desk, school bag. Table masa, desk sıra, masa, school bag okul çantası, board, scissors, chair. Board tahta, scissors makas, chair sandalye, window, door, cupboard. Window pencere, door e, kapı, cupboard dolap anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Burada e, burada bir şeyi göstermek için, yani bu e, şu anlama geliyor. This is a bag. Bu bir çantadır anlamına geliyor. This is burada bu ifadesini ödüyor. This bu. This is a bag. Bu bir çanta. This is a board. Bu bir tahta. This is a waste basket. Bu bir çöp sepeti. This is a door. Bu bir kapı. This is a window. Bu bir pencere. This is an eraser. Bu bir silgi anlamına gelmektedir. Burada diğerlerinde e, bunda an kullanılmasının nedeni e ve n bir anlamına gelir ve sesli harfle başlayan, yani A gibi, E gibi, İ gibi sesli harfle başlama, başlayan e, kelimelerden önce an kullanılır. Sessiz harfle başlayan kelimelerden önce ise e kullanılır. Bu da bir not olarak açıklamış olayım. Şimdi burada bazı e, yerleri tamamlayalım. This is a ruler demiş. Bu bir cetveldir. This is a. Bu neydi? Defter. Ee, o, bu cetvel, bu defter. Notebook. Defteri yazıyoruz. Notebook. This is a notebook. This is a, this is a'yı da yazıyoruz. This is a pencil case. Pencil case. Ha, bu diğerlerinin tamamını yazacağız. This is a, this is a table. Table. O bir, bu bir masadır. This is, this is a window. Bu bir penceredir.
This is a chair. Bu bir sandalyedir. This is a, pardon, this is an yazacağız burada. Çünkü eraser E ile başladığı için eraser bu bir silgidir anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz sayfalarımıza. Burada how many var. How many'yi anlatıyoruz. How many kaç tane anlamına gelir. How many kaç tane. Sorumuza bakalım. How many crayons are there? Kaç tane pastel boya var? Are there de burada var anlamı ifade etmektedir. How many crayons are there? Bakıyoruz bir, iki. Cevap vermiş. Two crayons. İki tane pastel boya. How many erasers are there? Kaç tane silgi var? bir, iki, üç. Three erasers. Evet. How many pencil cases are there? Kaç tane kalem kutusu var? dört, beş tane var. Five pencil cases. beş tane kalem kutusu. How many rulers are there? Kaç tane cetvel var? Bir tane var. One ruler. Ruler diyoruz. Rulers demiyoruz. Çünkü çoğullardan sonra çoğul isimlerin sonuna S eklenir İngilizce'de. S, E, S ya da I, E, S eklenir ama tekil isimlerde bir tane olduğu zaman e, S takısı eklemiyoruz. Bir cetvel var anlamına gelir. Devam ediyoruz. Şimdi burada boşlukları dolduralım. Are there demiş. Şimdi resim göstermiş. Resme bakıyoruz. E, cetvel. Cetvel olduğuna göre how many rulers? Soru şeklimiz biraz önce gördüğümüz gibi. Rulers. How many rulers are there? Kaç tane varmış? Yine rulers yazıyoruz. Yani biraz bir önceki sayfada yaptığımız gibi. E, kaç tane cetvel var? Üç tane cetvel. Yine aynı şekilde burada how many'yi eksik bırakmışız. How many? How many pencils are there? Kaç tane kalem, kurşun kalem var? Kaç tane varmış? İki tane pencils. İki tane kurşun kalem varmış. How many pens? Yine burada sadece are there eksik kalmış. Are there. Yani cümlemiz bu şekilde. Soru, soru cümlemiz. How many? Sonra neyi soruyorsak o. Sonra da are there oluyor. Cevapta da sayısını yazıyoruz sadece. iki, dört, beş tane. beş neydi? Five. Burada da direkt soruyu tamamını yazıyoruz. How many? How many erasers? Erasers are there? How many erasers are there? Four erasers. Dört tane silgi var anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Bu da resimlerle ilgili e, yine cümleler kuruyor. That's a. That's a şu bir anlamına ya da bu bir anlamına gelir. O bir, şu bir anlamına gelebilir. Şimdi picture one. Picture one, that's a table. Birinci resim bir masadır. O bir masadır anlamına gelmektedir. Şimdi bakalım. Picture two. İkiye geçiyoruz. Picture two, that's a pencil case.
İkinci resim bir, o bir kalem kutusudur. Picture three, üçüncü resim, that's a board. O bir tahtadır. Picture four, dördüncü resim, that's a notebook. Dördüncü resim bir defterdir. Picture five, evet sıraya göre yazıyoruz. Picture five, that's a door. O bir kapıdır. Picture six, that's a cupboard. Altıncı resim o bir e, dolaptır anlamına gelmektedir. Son sayfamıza geçelim. Son sayfamızda bu ünitede kullandığımız kelimeleri bir kez tekrar edeceğiz. Bu kelimelerin anlamları karşısında yazmaktadır. Window, table, book, desk, door, board, bag, scissors, razor, ruler, crayon, cupboard, chair, notebook, pencil sharpener, wastebasket, pen, pencil, pencil case, school bag, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.